Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Spor Toto 38. Hafta tahminiyle karşınızdayım. Her zaman gibi tek klon dolduracağım. Kafanıza yatarsa tahminlerim bende aynı şekilde. Kafanıza yatmazsa ufak tefek değişiklikler yaparak isterseniz klonumu değerlendirebilirsiniz. Direkt tahminlere geçeceğim. Geçen haftayı gösteremiyorum maalesef. Geçen hafta çünkü yaptığım Spor Toto'yu oynamadım. Kayıt da etmemişim. Kayıtlarda olmadığı için gösteremiyorum da maalesef. Onun için direkt bu hafta tahminlerime geçeceğim. Zaten 12'de kalmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Ben kendi videomdan izledim. Neyse, bu haftaki tahminlerime geçeyim ben. İlk maçımız Ümraniyespor Beşiktaş. İki takımın form durumuna bakalım. Aralarında oynanan son iki maçı Beşiktaş kazanmış. Beşiktaş'ın sahasında oynanmış. Ümraniye'nin sahasında oynanan maçı da Beşiktaş kazanmış. Ümraniyespor son maçta Kayserispor'a mağlup olmuş 3-1. Trabzon'da Beşiktaş'ta 0-0 berabere kalmışlardı. Beşiktaş 3. sırada. Ümraniyespor ise 18. sırada. Kendi tahminime geçiyorum. Benim tahminim Beşiktaş'tan yana kazanacağını düşünüyorum ben. Geçiyorum ikinci maçımıza, Kasımpaşa Konyaspor. İki takımın form durumuna baktığımızda son iki maç beraberlikle sonuçlanmış. İki maç da Konya'nın evinde. Kasımpaşa'nın sahasında oynanan maçlar da onlar da beraberlikle sonuçlanmış. Konyaspor son maçında Antalyaspor'la 1-1 berabere kaldı. Adana Demirspor da Kasımpaşa'yı 5-0 mağlup etti. İki takımın ligdeki puan durumu: Konyaspor 9. sırada, Kasımpaşa 12. sırada. Ben kendi tahminime geçiyorum. Benim tahminim Kasımpaşa veya beraberlik bekliyorum ben. Geçiyorum 3. maçımıza, Adana Demirspor, Kayserispor. İki takımın form durumuna baktığımızda aralarında oynanan son 4 maç beraberlikle sonuçlanmış. 3 maç Kayseri'nin evinde, bir maç Adana Demirspor'un evinde. Adana Demirspor son maçında Kasımpaşa'yı 5-0 mağlup etti. Kayserispor da Galatasaray'ı 6-0 mağlup oldu. Adana Demirspor 4. sırada, Kayserispor 7. sırada. Ben kendi tahminime geçiyorum. Benim tahminim Adana Demirspor'un kazanacağı yönünde. Geçiyorum 4. maçımıza, Galatasaray Fatih Karagümrük. İki takımın form durumuna baktığımızda Galatasaray ile Karagümrük'ün arasında oynanan son maç 2-0 Galatasaray'ın üstünlüğüyle bitmiş. Ondan önceki maç Nef Stadyumunda oynanmış. Onu da Galatasaray kazanmış. Galatasaray son lig maçında 6-0 Kayseri'yi mağlup etti kendi sahasında. Karagümrük 2-1 Fener'e mağlup oldu. Galatasaray 1. sırada, Karagümrük 8. sırada. Geçiyorum kendi tahminime. Benim tahminim Galatasaray ve beraberlikten yana. Fatih Karagümrük de bu sene fena işler çıkartmıyor. Belki beraberlikte olabilir ama Karagümrük'ün galibiyetini beklemiyorum ben. Geçiyorum 5. maçımıza, Giresunspor Başakşehir. İki takıma baktığımızda aralarında oynanan son maç Başakşehir'in 3-1'lik üstünlüğüyle tamamlanmış. Ondan önceki maç Giresun'un sahasında 1-1 sonuçlanmış. Giresunspor son maçında Sivasspor'u 1-0 mağlup etmiş. Başakşehir de İstanbulspor'a mağlup olmuştu 1-0. Başakşehir 5. sırada 45 puanı var. Giresunspor da 15. sırada.
Tahminime geçiyorum. Benim tahminim ev sahibi Giresunspor veya Başakşehir. İkisinden birisini kazanacağını düşünüyorum. Ben beraberlik beklemiyorum. Ve geçiyorum Antalyaspor Sivasspor maçına. İki takımın form durumuna bakalım. Aralarında oynanan son maç Antalyaspor'un 2-0 üstünlüğüyle bitmiş. Antalyaspor son oynadığı maçı 3-1 kazanmış. Sivasspor da Giresunspor'a 1-0 mağlup olmuş. Antalyaspor 10. sırada, Sivasspor 13. sırada. Kendi tahminime geçiyorum. Benim tahminim ev sahibi Antalyaspor veya beraberlik ve geçiyorum Fenerbahçe İstanbulspor maçına. İki takıma baktığımızda Fenerbahçe son maçında Ankaragücü'nü 2-1 mağlup etti. Son dakikalarda çevirdi maçı. İstanbulspor da Başakşehir'i mağlup etti 1-0. Aralarında oynanan son maçı Kadıköy'de Fenerbahçe 3-1 kazanmış. Fenerbahçe şu an ligde 2. sırada 60 puanı var. İstanbulspor 16. sırada 27 puanla. Tahminime geçiyorum. Benim tahminim Fenerbahçe'nin kazanacağı yönünde. Ve geçiyorum 8. maçımıza. Bayer Leverkusen Leipzig. İki takıma baktığımızda aralarında oynanan son maç Leipzig'in 2-0 üstünlüğüyle bitmiş. Ondan önce de yine Leipzig'in galibiyeti var. Leverkusen son maçında 0-0 berabere kalmış. Leipzig 3-2 Augsburg'u yenmiş. İki takımın ligdeki sıralamaları: Leipzig 4. sırada 51 puanı var. Leverkusen 6. sırada 44 puanı var. Ben kendi tahminime geçiyorum. Benim tahminim ev sahibi ve beraberlikten yana. Geçiyorum Lens Monaco maçına. İki takıma baktığımızda aralarında oynanan son maçı Lens 4-1 kazanmış. Lens son maçında Paris Saint Germain'e 3-1 mağlup olmuş. Monaco da kendi sahasında 3-1 kazanmış. Takımların sıralamaları: 3. sırada Lens 63 puanla, 4. sırada Monaco 61 puanla. Tahminime geçiyorum ben. Benim tahminim Monaco'dan yana ve geçiyorum 10. maçımıza, Lyon Marsilya. İki takıma baktığımızda aralarında oynanan son maç Marsilya'nın 1-0 üstünlüğüyle bitmiş. Ondan önceki maçı Lyon kazanmış deplasmanda 3-0. Lyon son maçında 2-1 kazanmış deplasmanda. Marsilya'da kendi sahasında 3-1 kazanmış. Kendi tahminime geçiyorum. Tahminim beraberlik ve Marsilya'dan yana. Geçiyorum Newcastle United Tottenham maçına. Newcastle United son maçında 3-0 Aston Villa'ya mağlup olmuş. Tottenham kendi evinde mağlup olmuş 3-2. 4. sırada Newcastle United var 56 puanla. 5. sırada Tottenham var 53 puanla. Tahminime geçiyorum. Tahminim Tottenham'dan yana. Geçiyorum PSV Ajax maçına. İki takımın form durumuna baktığımızda iki takım da son maçlarını kazanmış. PSV 3-2 deplasmanda, Ajax da kendi evinde 3-1. Aralarında oynanan son 3 maçı PSV kazanmış. Tahminime geçiyorum. Benim tahminim Ajax'tan yana. Ve geçiyorum 13. maçımıza, Barcelona Atletico Madrid. İki takıma baktığımızda aralarında oynanan son maçı Barcelona deplasmanda 1-0 kazanmış. Ondan önce de Barcelona'nın kendi sahasında 4-2'lik üstünlüğü var. Barcelona son maçında Getafe ile 0-0 berabere kalmış. Atletico Madrid Almeria'yı yenmiş evinde 2-1. Ligdeki sıralamaya baktığımızda Barcelona 73 puanla 1. sırada, Atletico Madrid 60 puanla 3. sırada. Tahminime geçiyorum. Benim tahminim Barcelona ve beraberlik. Geçiyorum diğer maçımıza, Sevilla Villarreal. İki takıma baktığımızda aralarında oynanan son iki maç beraberlikle sonuçlanmış. Ondan önce Sevilla'nın galibiyeti var 1-0 kendi sahasında. Sevilla son maçında Valencia'yı 2-0 mağlup etmiş. Villarreal 2-1 mağlup olmuş son maçında kendi evinde. Tahminime geçiyorum.
Benim tahminim ev sahibi Sevilla'nın kazanacağı yönünde. Ve geçiyorum son maçımıza. Juventus Napoli. İki takıma baktığımızda aralarındaki son maçı Napoli farklı kazanmış 5-1. Ondan önce beraberlikleri var 1-1 Juventus'un sahasında. Juventus son maçında 1-0 Sassuolo'ya mağlup olmuş. Napoli de son maçında Hellas Verona ile 0-0 berabere kalmış. Tahminime geçiyorum. Benim tahminim ev sahibi Juventus'tan yana. Evet dostlar, Spor Toto 37. hafta tahminlerim bu şekilde. Videonun başında dediğim gibi tahminlerim kafanıza yattıysa ben de aynı şekilde. Kafanıza yatmayan tahminlerim olduysa değişiklikler yaparak isterseniz klonumu değerlendirebilirsiniz. Oynayacak dostlara bol şanslar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Lütfen abone olursanız bildirimleri açın. Kanalım için önemli. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.